Şimdi arkadaşlar bir kamera taktiğimiz daha var ama bunu yapmanızı önermiyorum. Ee, çünkü bu bayağı bir sıkıntılı kamera. Ban yiyebilirsiniz bu kamera yüzünden. Şimdi arkadaşlar kamerayı alıyoruz. Şu alt kısma bakarak kameramızı, kameramızı şu şekilde atıyoruz. Gördüğünüz gibi komple backside kayık haline gözüküyor. Arkadaşlar kesinlikle bunu yapmanızı önermiyoruz. Ee, ban yiyebilirsiniz, bilginiz olsun. Eğer ki Riot bu videoyu görürse <laughs> lütfen düzelsin bu bug'ı da. Çünkü bayağı bir sıkıntı kamera. Hani hiçbir şekilde kırılmıyor, hiçbir şey olmuyor. Komple görebiliyorsunuz.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Evet, şimdi ise arkadaşlar split haritasında B'yi Cypher'e tutmayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar toplam üç tane kameramız var. İlk başta buraya geliyoruz. Şu taraftan çıkıyoruz arkadaşlar. Tam şu uçtan kısımdan şöyle zıplayarak kameramızı atıyoruz. Arkadaşlar Heaven'ı çok rahat görüyorum buradan. Backside'ı çok rahat görüyorum. E, City ufak da olsa görebiliyorum. Garajı görebiliyorum. E, tekrardan söylüyorum. Backside gözüküyor. Heaven gözüküyor. City az çok gözüküyor. Garajda çok rahat gözüküyor arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar diğer kameramız e, Heaven kısmından tam şu uca geliyoruz. Sol tarafa geçiyoruz. Tam şu kısımdan arkadaşlar. Şu ortamın içine giriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar kamerayı şu tarafa doğru getiriyoruz. Zıplıyoruz. Kameramızı atıyoruz. Arkadaşlar çok rahat. Heaven gözüküyor tamamen. Garaj gözüküyor. Şimdi ise arkadaşlar bir diğer kam- kameramız retake kamerası. Ee, bunu da arkadaşlar tam şu kısma atacağız. Şu şekilde attık arkadaşlar. Ee, bunun amacı e, adamlar mesela A'ya giremediler, B'ye dönecekler. Baktınız B arkası boş, direkt bu kameraya bu şekilde atın buraya. En azından e, arkadaşlarınıza çok rahat info verebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi ise arkadaşlar Cypher ile B'de trap taktiğini göstereceğim. Şimdi ilk trapimizi şu çöp kutusunun tam şu kısmına atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun amacı biliyorsunuz ki e, B'ye giriş yaparken S sürekli şu kısma duvar açıyor. Şu gördüğümüz kısma sürekli duvar açıyor arkadaşlar. Oyuncular da sürekli soldan gitmek zorunda kalıyor. E zaten soldan giderse direkt trap'e takılıyor. Şimdi arkadaşlar bir kamera taktiğimiz daha var ama bunu yapmanızı önermiyorum. E, çünkü bu bayağı bir sıkıntılı kamera. Ban yiyebilirsiniz bu kamera yüzünden. Şimdi arkadaşlar kamerayı alıyoruz. Şu alt kısma bakarak kameramızı, kameramızı şu şekilde atıyoruz. Gördüğünüz gibi komple backside kayık haline gözüküyor. Arkadaşlar kesinlikle bunu yapmanızı önermiyoruz. E, ban yiyebilirsiniz, bilginiz olsun. Eğer ki Riot bu videoyu görürse <laughs> lütfen düzelsin bu bug'ı da. Çünkü bayağı bir sıkıntı kamera.
Hani hiçbir şekilde kırılmıyor, hiçbir şey olmuyor.
Kırılıyor kırılıyor.
Komple görebiliyorsunuz. Şimdi ise arkadaşlar ikinci kamera taktiğimiz. Ee, pazar kısmından şu kısma geliyoruz. Bu kısımda arkadaşlar tam şu uç noktanın çizginin olduğu yere geliyoruz. Çizginin olduğu yere arkadaşlar. Kamerayı şu şekilde biraz zıplayarak atıyoruz. Arkadaşlar bu kısımdan B girişini çok rahat görebilirsiniz. B arkasını. Ee, ondan sonra backside fazla gözükmüyor ama kamera işe yarayabilir aslında. Diğer bir kameramız ise arkadaşlar şu kısma gelecek. Tam şu kısma. Ee, backside'ı görebiliyorsunuz. City'yi görebiliyorsunuz. Pazarı az da olsa görebiliyorsunuz. Ve en güzel arkadaşlar burayı çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi ise arkadaşlar B kısmında trap taktiğini göstereceğim. Arkadaşlar trap'imizi alıyoruz. Tam şu kısımdan trap'i koyuyoruz buraya. Diğer trap'i de arkadaşlar isterseniz e, kafanıza göre koyabilirsiniz klasik bir şekilde. Hani şuraya koyarsınız. Veyahut da şöyle çaprazlamasına koyarsınız. E, bu tamamen size kalmış. E, zaten bu koyduğumuz trap komple burayı kapatıyor. Komple kapatıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar diğer bir trap taktiğimiz ise daha demin gösterdiğim gibi şu kısımdan bunu atıyoruz. Bu kısımdan bunu atıyoruz. X işareti yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi aynen öyle. Evet, şimdi ise arkadaşlar kafes taktiğini göstereceğim. Hemen şu kısma geliyoruz. Bu kısımda arkadaşlar şu karenin içine giriyoruz. Buradan şu görmüş olduğunuz lambanın üstündeki ince çizgiye denk getiriyoruz. Evet, diğerinde arkadaşlar tekrardan aynı yere geliyoruz. Bunu da şu üst kısma getiriyoruz. Bu şekilde atıyoruz. Arkadaşlar ee, bunları yapabilmek için birazcık çalışmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi zaten <laughs> yerlerden anlarsınız. E, direkt bu şekilde açıyoruz. Zaten kameramız olacak, traplerimiz olacak. E, rakip takım kolay kolay sayda giremeyecek. Direkt infoyu verebileceksiniz takım arkadaşlarınıza. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Ee, gidiyoruz böyle bonus olarak. Ee, şu gördüğünüz yere bakıyorsunuz. Ee, zıplayıp Q attığınızda buraya gidiyor. Ee, yukarıya açtığınızda böyle kafese gelene geçene vurabilirsiniz. Güzel bir yer. Şöyle son olarak da bir trap'im var. Kırılması gerçekten zor. Ee, geliyorsunuz buraya. Şöyle biraz e, ayarlama yapıp şöyle bir trap atıyorsunuz. Bir tane de kafes attığınız zaman e, A'yı gerçekten güzel savunuyorsunuz. Kırıl, kırmak için adamın içeri girmesi lazım. İçeride siz tutacağınız için bayağı güzel bir trap yani.
Evet arkadaşlar, burada Yunus kardeşime teşekkürler. E, kendisi Cypher main zaten. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Destek amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, seviliyorsunuz.